Hepinize merhaba arkadaşlar. Geri döndüm. Bugün sizlerle birlikte bu oyunu oynayacağız. Enter the lobby diyelim. Gerçek insanlarla da oynayacağım ben. Oyunda böyle yapıyoruz ve büyüyoruz. Oha, Amerika'dayım lan. Amerika benim olacak ama şu an Kanada'dayım şu an. Azıcık adamım var. Oyunun birincisi bayağı iyiymiş. Bir, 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 bir. Arkadaşlar çok garip ya. Çok garip. Oyna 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 oyna. Of. Dünyanın en büyük ülkesi olmak için geliyorum kardeş. O yüzden birinciyim. Ben birinciyim kardeşim. Beni kimse yenemez. Sen kimsin lan? Kardeş sen kimsin lan benim ülkeme şekil yapıyorsun? Bırak ülkemi. iki bin adamım var benim. iki bin. Bas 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 bas. Görüyor musun adamlarımı? Benimkiler ne kadar güçlü. Arkadaşlar. Neden aboneden çekildiniz oğlum be? Niye aboneden çekiliyorsunuz? Ben size bir şey mi yaptım oğlum?
Ben bir tane videoda ne dedim biliyor musun? Kaan'ın like'larını alın dedim.
Ya de salak mısın sen ya? Alamazlar. Çünkü onlar beni seviyorlar, anlıyor musun?
Like'larını neden aldılar o zaman?
Ya bir git ya. Bas bas bas. Benim ülkem artık orası. Dünyanın en büyük ülkeleri olmak için geldim.
Ben senin kanalına gireceğim.
Gir gir, yeni video da geliyor.
Hemen like atmam gerekiyor.
Bas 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 bas. Du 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 du. Dünyanın en büyük ülkesi benim ülkem kardeş.
Hep senin videolarına like atmışım ben.
Bas. Al bunu, al bunu, oh yeah. Al. Var. Sen bulamamışsın hepsi ya. Benim ülkemi kimse alamaz. Tamam ya. Gel lan buraya. Ya hadi git. Kendime telif atacağım şimdi, git. Oğlum ben niye dört iki falan? Oğlum oy oha lan. Kanada'yı da alacağım. Oha, bütün dünya var. <gasps> Türkiye'yi almış. Arkadaşlar hemen Türkiye'yi almam lazım. Türkiye en güzeli, en güzel ülke. Türkiye. Amerika versus Kanada yapıyoruz burada arkadaşlar.
Aa, doksan bin asker bak. Gel buraya, Amerika'yı da alacağız. Biz Türk'üz lan. Benim başkentimi almış adam. Amerika yapma. Arkadaşlar öldük. Aa! Almıyor. O kaç askerle saldırıyor sen bana? Ne? Yüz bin mi? Çık oğlum. Türkiye'de başlayacağız mı? Türkiye'de başlamak istiyorum. Lütfen. Hadi lan hadi. Bu ne lan? Garip bir ülkedeyiz şu an arkadaşlar. Nerede olduğumu unuttum lan. Şuradayım değil mi ben? Evet. Ben bayağı büyümüşüm lan. Bas. Gel lan buraya, iki yüz askerim var. Bam bam. Bin asker. Bam bam. Gelin lan buraya.
Geldim.
Evet.
Aşkım nerede telefonum?
Önümde yoktum ki.
Hı?
Oyundan çıktı.
Çıktın mı? Ne izliyor?
Saldır. Eyvah.
Seni çok seviyorum.
Oğlum en büyük ülke bendim ya. Bırakın beni.
Bir tanecik aşkım.
Al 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 al.
Seni çok seviyorum.
Bırak lan ülkemi.
Abi ben, neydi baba ben?
Hı.
Allah. Aldır. Allah. Hepsini alıyorum.
Ver babacığım.
Üf.
Bir tane.
Bana saldırıyorlar. Hayır.
Bir tanecik babacığım ver.
Hem gidiyor ya. Al.
Hı? Bir tane.
Babacım de.
Aa! Hayır kesme.
Ama bu benim şarkım. Benim şarkım değil mi?
Adam beni öldürüyor.
Evet.
Öl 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 öl. Hayır hayır hayır.
Bir tanecik babacım desene.
El Pro kim lan?
Bir tane.
Ben oyun oynadım de.
Aa!
Oynuyorum.
Çok mutlu oldum de.
Peki.
Hayır hayır hayır.
Mutluyum de.
Al. Hayır ya. Hayır. Hayır. Gidiyorum.
Ne oynuyor?
Hı? Hı.
Ne oynuyor? Ne oynadığını söyle bana ne olur.
Hı.